Bir kişi şınav hareketi yaparken kürek kemiklerinde hareket gözlemliyorsanız bu skapular stabilitenin yetersizliğine bağlı olabilir. on yediden fazla kasın bağlantılı olduğu skapulanın aktif edilememesi enerji sızıntısına yol açarak şınav performansınızı etkiler. Skapulayı kilitlemeyi öğretmek için ilk olarak kişiyi sırt üstü yatırıp videodaki gibi kollarına yukarıdan bir baskı uygulayabilir ve ardından kişinin bu baskıyı korurken dirsek ve omuzlarını hareket ettirmesini isteyebilirsiniz. Daha sonrasında elinizi kişinin üst sırtına koyarak elinize doğru ve bir yandan da zemine doğru bir itiş yapmasını isteyerek hareket mekaniğini öğretebilirsiniz. Böylece şınav çekerken merkezdeki skapula ekleminin stabil kalmasını öğreterek merkezden uzaktaki dirsek ve omuz eklemlerinin esas olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Şınav gibi kapalı kinetik zincir bir hareket modelinde stabil bir zemin oluşturmadan hareketi uygulamak eklem ve bağlarınıza zarar verebilir ve hatalı bir hareket paterni öğrenmenize de yol açabilir. Bu yüzden proksimal stabilizasyon, distal mobilizasyon ilkesine önem verin. Herkese iyi çalışmalar.